Ben Meral Akşener'e yapılan bir operasyon olarak görüyorum süreci dedi. Sizinle benzer bir söylem. Nasıl yorumluyorsunuz?
Çok keskin. Ben aslında şöyle bekliyordum. Hani ben o anlamı, o anlamda gelecek laflar değildi onlar. O genelde Erdoğan'ın kazanma şansı yüksek ama bunu ortalığa söyleyemeyiz ee, anlamında söylenmişti bana demesini bekliyordum. Bu tamamen e, yalanladı. E, hakikaten dün ben ne demiştim sana? Şey, ya Akşener o kadar da değil. Hele hele kalkıp da Murat Gezici gibi alakasız, onun beyin takımında olmayan sadece basit bir araştırmacı, yani basit derken tabii ki değerli bir araştırmacı, onun anlamında siyasi çizgisi anlamında basit bir araştırmacı, bunu söyleyecek bir şeyi yok. Ya biz, aa bir dakika, biz gizliden Muratçım, biz gizliden gizliye Erdoğan destekleyeceğiz. Ben de adayım ama bunlar hikaye falan değil. E, önüne Gezici'nin de getirdiği bazı anketlere de bakarak meydanlarda konuşuyordu işte, kazanacağız, Erdoğan'ı yıkacağız, gidiyorlar, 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 siyaset yapıyor. Ama arka planda önüne şeyler konunca adam gitmiyor. Onu görmüş. Yani onu görmüş ve onu söylemiş. Yani belki aslında bu biraz Kılıçdaroğlu'na yaptığına da benziyor. Hani, e, gidip yani bir anda işte seçilemeyecek aday dedi. O zaman kendilerinin de Ekmeleddin'in de kendisinin de seçilemeyecek aday olduğunu görmüş. Bunu kapalı kapılar ardında da dile getirmiş. Ama bu son Kılıçdaroğlu'na yaptığı büyük kazık diyeyim, ihanet hançer de denilebilir. Oradaki gibi ortaya çıkıp Kibariye'nin annesi gibi seçilemeyecek aday, seçilemeyecek aday deyip sonra geri dönüp masaya falan filan gibi yapmamış bunu. Arka plandan bu gördüğünü konuşmuş. Aslında bunu e, şeyle de yapması, altılı masa da bunu yapması lazımdı. E, kalktın git, konuşma artık, orada bir etik yıl, bir yıldır iki yıldır onlarla beraber oturuyorsun. Veya sesini çıkarma artık, olan olacaktı gördüysen. Ya, sonuçta yaptığın iş e, karşı tarafa yaradı. iki bin on sekizde bunu yapmamış. Arkadan işte bu şekilde e, konuşmuş, değerlendirmiş. Murat Gezici de e, Akşener'e bir operasyon çekiliyor falan diyerek aslında biraz sanki Erdoğan'a mı oynuyor diye de düşünüyorum. Bu anketçilerin durumu biraz değişik oluyor. Yani biraz kimlerle araştırma yapacaklarsa biraz da şey kapı da arıyorlar. Ekmek kapısı, para kazanacakları. Göz kırpabiliyorlar zaman zaman. E, Murat da çok üzerimden manipülasyon yapılıyor, böyle bir konuşma olmadı diyerek çok sert bir çizgi çekmiş. Tabii burada e, Ümit Özdağ'ın da biraz <laughs> Seviyoruz, ediyoruz. <laughs> Arkadaşımız, dostumuz ama zaman zaman böyle e, enteresan, e, sivri, bazen de altı dolmayan çıkışları olduğunu da görüyoruz. Yani biraz fazla abartıya ve komplo teorilerine müsait bir yapısı da var. E, o da çünkü artık kafasında yerleşmiş bir şekilde Akşener'in e, e, er başından beri, yani İyi Parti'yi birlikte kurmuşlardı Ümit Özdağ'la Akşener. Başından beri Erdoğan'a vesaire çalıştığını düşünüyor. E, o, o ekibin içinde Akşener'in bütün geçmişinin de bunun üzerine odaklı olduğunu düşünüyor. Daha önceki yıllarda da hep Erdoğan'ı kazandıracak hamleler yaptığını, M H P'de girişinde de, ayrılışında da, A K P'nin kurucular arasında yer alışında da, bilmem ne yapmasında da, İyi Parti'yi kurmasında da, etmesinde de hep artık böyle şeyler arıyor. Bu da tabii Akşener'in Erdoğan'a yaklaşmış olması, e, yani köşkteki görüşme yaklaşmadan kastettiğim bu iddiaları kuvvetlendiriyor. Ama ben, dün benim de size dediğim gibi, yani tamam Akşener Akşener öyle de diyoruz işte, eleştiriyoruz, Kibariye'nin annesi gibi çıktı da konuştu da şunu da yaptı, Kemal Bey'e büyük de kazık attı da bilmem ne, ama bu o kadar da, yani Akşener o kadar da değil. Yani ha, kapalı kapılar ardında on yıldır yirmi yıldır Erdoğan'la görüşüyor. Bunun karşısında çıkar sağlıyor. Karşı tarafı çökertmek için onun içine giriyor, ittifakın içine. Son anda da tekmeyi atıyor. İşte bunun içinde baştan beri de böyleydi. iki bin on sekizde de, e, o kadar da değil. Yani Akşener'in yalpalamaları olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. E, Kılıçdaroğlu açısından bakıldığında hakikaten bir hançerlediğini, ihanet gibi sayılabilecek bir davranışa girdiğini de görüyoruz. E, en azından hançerlediğini görüyoruz. İhanet demesek bile. Yaptığı eylemlerin, e, siyasi çıkışların maliyetlerinin muhalefete çok büyük, özellikle de Kılıçdaroğlu'na çok büyük maliyetler getirdiğini ve kazanacağı bir seçimi belki kaybettiğini de düşünüyoruz. Kaybetmesindeki en önemli etkenin Akşener'in o tavrı olduğunu da düşünüyoruz. Ama bunu belli bir menfaat ve plan dahilinde derin devlet hesaplarıyla vesaire yaptığını ise ben düşünmüyorum. Yani Akşener o kadar da değil demiştim. Bugün Murat Yazıcı'nın, e, Gezici'nin açıklamaları da onu bence doğruluyor.